Oto Gezgini kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Kartal Oto Pazarı'na geldim. Araçların fiyat çekimlerini yapacağım yine sizler için. Yalnız bugün Kartal Oto Pazarı biraz az. Kartal Oto Pazarı'nın 100 TL olması sebebiyle sanırım biraz daha araç olarak az diğer pazar günlerine göre. Bakalım gezip görelim. Bugün fiyatlar nasıl? Herkese iyi seyirler dilerim. 2012 model Passat Comfortline 213.000 kilometrede 380.000 TL etiket fiyatıyla araç paylaşılmış. Şöyle ben sağından solundan aracı sizler için çekeyim. Şöyle paylaşayım aracı sizlerle. Etiket bilgilerini paylaşayım arkadaşlar. Şöyle telefon bilgisiyle birlikte. İç kısmında krem döşemeler mevcut. Şöyle arka kısmından da şöyle bir görüntü alalım sizler için. 2004 model Passat arkadaşlar. 118.000 kilometre, 195.000 TL etiket fiyatıyla araç paylaşılmış. Şöyle ben aracı sizlerle paylaşayım. Evet. Klima 8 airbag diye 0 ayarında diyor. 2004 benzin. Telefon bilgisi de üst tarafında şöyle paylaşılmış. İçinden de kısaca bir görüntü alayım sizler için. 2011 model Fluence arkadaşlar. Şöyle etiket bilgileri yatık olduğu için ben şöyle aracı sağından solundan paylaşayım. Sonra da etiket bilgilerini sizlerle paylaşayım aracın. Evet. Bej rengi iç döşemeleri mevcut aracın. Şöyle bilgilerini sizlerle paylaşayım. 2011 model 191 binde 229.000 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış. Otomatik vites. Araç ekspertiz raporu da şöyle mevcut. Umarım görebiliyorsunuzdur. İç kısmından da şöyle bir görüntü alayım sizler için. İç kısmı da bu şekilde arkadaşlar.
2008 model Clio Sembol 1.5 dizel 130.000 kilometrede 133.500 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış araç. Şöyle ben paylaşayım aracı sizlerle. Etiket bilgilerini paylaşayım arkadaşlar. Oto Gezgini kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bir pazar günü daha Kartal Oto Pazarı'na geldim. Bugün de araçların fiyat çekimlerini yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. 2007 model Clio Sembol 230.000 kilometrede 136.500 TL etiket fiyatıyla araç paylaşılmış. Şöyle ben aracı sizlerle paylaşayım. Etiket bilgileri de aracın üzerinde bu şekilde. 2005 model 1.5 dizel Hyundai Accent güvenlik paket 220.000 kilometrede 118.900 TL çift airbag ABS olarak not düşülmüş. Şöyle klima, çelik jant diyor. 4 cam otomatik ayarlanabilir aynalar. Şöyle aracın etiket bilgilerini ben sizlerle paylaşayım. Telefon numarası da şu şekilde. İç kısmından da küçük bir görüntü alalım sizler için. 2007 model Clio Sembol 220.000 kilometrede 133.500 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış. Eğer ben yanlış görmüyorsam küçük bir kalem oynaması var orada. Hemen bakacağım. Şimdi tam olarak bazen net görmediğim oluyor. Yazılar küçük oluyor veya da ben göremiyorum. Şöyle paylaşayım sizlerle etiket bilgilerini. Evet, 133.500. 2000 model Megane 1 arkadaşlar. 165.000 kilometrede 255.000 TL etiket fiyatıyla abimiz paylaşmış aracını. Şöyle ben sizlerle paylaşayım. Evet, koltuk kılıfları mevcut araçta. İçinden de şöyle ufak bir görüntü alalım sizler için. Etiket bilgilerini paylaşalım. Etiket bilgileri bu şekilde. Telefon bilgisini de abimiz bu şekilde paylaşmış. 2008 model Fiat Linea 1.4 benzinli. Şöyle paylaşayım ben aracı sizlerle.
Evet, araca ufak tefek bakanlar var şu anda. Konuşuluyor araç hakkında. Şöyle dinamik paket 1.4 benzinli LPG orijinal 121.000 kilometrede 143.500 TL etiket fiyatıyla araç paylaşılmış. İç kısmından da küçük bir görüntü alayım sizler için. Evet. 98 model Honda CR-V arkadaşlar. 352.000 kilometrede 185.000 TL etiket fiyatıyla araç paylaşılmış. Şöyle ben aracı sizlerle paylaşayım. Değişen yok, hasar kaydı yok diye etiket bilgilerine not düşülmüş aracın. Camları her tarafı açık. Sıradan ben sizlerle aracın iç kısmını, arka kısmını paylaşacağım. Sahibinden satılık bir araç. Şöyle ben bilgilerini paylaşayım ilk önce sizlerle. Evet. Kapılarını hiç açmadan iç kısmını ben sizlerle şöyle paylaşayım. Evet, arka kısmında koltuklar da bu şekilde. Deforme falan yok. Gayet düzgün. Evet. Arka kısmından da şöyle geniş bir görüntü alalım aracı için. 2015 Renault Fluence Touch paket 133.000 kilometrede 258.900 TL etiket fiyatıyla araç paylaşılmış. Şöyle ben size aracı paylaşayım. Jantları siyaha boyanmış. Çok farklı duruyor araç. Jant olarak şöyle baktığınız zaman. Evet. Şuradan hemen aracın etiket bilgilerini ve telefon bilgisini sizlerle paylaşayım. 2009 model Ford Fiesta Titanium paket. Motor sıfır yapılmış. 233 binde 167.500 TL etiket fiyatıyla araç paylaşılmış. Şöyle değişik yeşil bir rengi var. Abi aracın hasar kaydı, boyası, değişeni nedir acaba? Toplamda 35.000. Değişen olarak ikisi, başka bir şey yok. Evet. Aracı şöyle ben sizlerle paylaşayım. İç kısmından da bir görüntü alayım. Evet. İç kısmında evet müzik çalıyor. Hemen kaçalım. Arka kısmından şöyle bir görüntü alalım. Şurada abimizin bilgileri var. Ön taraftan da Şöyle hemen. Abi müzikten kaçıyorum ben, o yüzden fazla çekmiyorum. Yok yok, estağfurullah. Şuradan bu şekilde. Tabii abi açabilirsin, paylaşalım. Şöyle abimiz motor kaputunu da açmayı teklif etti. Ben de onu kırmayayım. Şöyle aracın motor kaputu da içindeki motor şekli bu şekilde arkadaşlar. Şöyle ben hani incelemek isteyen arkadaşlar falan olur diye şöyle ön kısımlarından bir çekim yapayım sizler için. Aracın genel olarak görüntüsü böyle arkadaşlar. 2013 model taç paket, otomatik vites dizel Renault Fluence. Şöyle krem rengi bir rengi var arkadaşlar. Beyaz değil. Böyle sütlü krem gibi duruyor. Şöyle paylaşayım aracı sizlerle. Otomatik vites. Şöyle iç kısmından da eğer kapısı açıksa sizler için bir görüntü alayım. Evet, iç kısmı da bu şekilde aracın. 2004 model Audi A6 320.000 kilometrede 185.000 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış 1.9 turbo dizel motor. Şöyle paylaşayım ben aracı sizlerle yavaş yavaş. Gelenler geçenler oluyor. Şuradan doğru, evet. İç kısmından da sizler için bir görüntü alayım. Sonra etiket bilgileri paylaşayım. Evet. Koltuk döşemeleri aracın bu şekilde. Arkadaşlar gayet güzel duruyor. Evet, etiket bilgilerini paylaşayım aracın arkadaşlar. Servis bakımlı. Evet, abimiz de yanımızda döşemeler yeni diyor. Evet, gerçekten döşemeler yeni yapılmış. Gayet temiz ve düzenli şekilde duruyor. Evet, araç bu şekilde arkadaşlar. 2005 model Hyundai Accent 1.5 dizel motor 209.000 kilometrede 115.900 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış araç. Şöyle ben hem yoldan çekileyim hem de aracı kenardan doğru sizlerle paylaşayım. Evet. Etiket bilgileri de aracın bu şekilde. 2004 model Honda Civic VTEC 2 olarak üzerine not düşürmüş sunrooflu bir araç. 222.500 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış 163.000 kilometre.
Etikette paylaşılan kilometresi aracın. Şöyle ben etiket bilgilerini paylaşayım. Otomatik bel altı boyalı S paket olarak not düşürmüş araca. Bakalım açık mı? Kapısı kapalı. Şuradan doğru bir görüntüsünü alayım sizler için. 2000 model Ford Focus sedan kasa. Şöyle ben paylaşayım yanından aracı sizlerle. Yan tarafı boş. Bugün Kartal Otopazarı'nda yer yer boşluklar var. Şöyle etiket bilgilerini paylaşayım ben sizlerle. Ford Focus 2000 model 99.781 kilometrede 160.000 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış. Böyle telefon bilgisi de etiketin üzerinde mevcut. 2016 model Megane 2 arkadaşlar. 1.6 benzinli LPG. Şöyle paylaşayım. Bu araçta da cam tavan mevcut. Araç sahibi abimiz 6.000 lira hasar kaydı olduğunu söyledi aracın. 177.500 TL etiket fiyatıyla araç paylaşılmış. Şöyle de ben paylaşayım sizlerle. 197.000 kilometrede otomatik vites. İç kısmından da sizler için ufak bir görüntü alayım. Evet. İç kısmı da bu şekilde aracın. 2015 model Hyundai i20 110.000 kilometrede servis bakımlı 276.500 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış araç. Şöyle ben aracı sizlerle kısaca paylaşayım. Etiket bilgilerini paylaşayım. 2012 model otomatik vites Volvo S60 1.6 dizel motor 250.000 kilometrede 355.000 TL etiket fiyatıyla araç paylaşılmış. Şöyle ben aracı sizlerle paylaşayım. Evet, koltukları deri. İç kısmından da bir görüntü alacağım sizler için. Şöyle paylaşayım etiket bilgilerini de. Evet. İç kısmında deri koltuklar mevcut aracın. Şöyle de ufaktan bir görüntüsünü alayım.
2013 model Volkswagen Jetta otomatik 140 bin kilometrede, eğer ben yanlış görmüyorsam aracın kilometresini. 372.500 TL etiket fiyatıyla araç paylaşılmış. Şöyle etiket bilgilerini paylaşayım ben sizlerle. 1998 model Toyota Corolla 1.3 XE. Araç sahibi abimizden aldığımız bilgilere göre araçta hata boya olmadığını söylüyor kendisi. Şöyle ben aracı paylaşayım sizlerle. İçinden de küçük bir görüntü alayım paylaştıktan sonra. 261.000 orijinal kilometre yazılmış. 135.750 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış. Şöyle de ben etiket bilgisini paylaşayım, telefonunu falan. Evet. Aracın iç kısmı bu şekilde. Şöyle arka tarafından da bir görüntü alayım sizler için. 2012 model Clio Station Wagon arkadaşlar. Şöyle paylaşayım aracı ben sizlerle. 1.5 dizel motor. 177.500 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış. Motor %90 diyor. Şöyle paylaşayım ben sizlerle aracı. İç kısmını da paylaşayım şöyle. Aracın etiket bilgileri de, telefon bilgisi de bu şekilde arkadaşlar. 2006 model Megane 2 Station Wagon. Şöyle. Abi hatasız boyasız mı dedin araç için?
Hatasız da boya
Birkaç parçasında boya var. Cam tavan. Kilometresi kaç şu anda? 287 bin mi? 287 bin kilometrede araç. Privilege paket, en full paketi 182.500 TL etiket fiyatıyla abimiz paylaşmış. Şöyle de telefon numarası burada. Hatta üst kısmından da şöyle sunroof kısmından da sizler için şöyle bir görüntü alayım. İç kısmı da bej rengi döşemeler mevcut araçta.
97 model Toyota Corolla 1.3 XE. Şöyle ben paylaşayım. Abimiz içinde dinleniyor. Etrafında bir dolaşarak paylaşayım sizlerle aracı. Şöyle bakalım fiyat ve etiket bilgilerine. Toyota Corolla 1.3 XE 158.256 kilometrede 127.750 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış. Şöyle telefon bilgisi de üst kısımda aracın. 2010 model Dacia Logan Station Wagon 235.000 kilometrede 1.5 dizel motor 137.500 TL etiket fiyatıyla araç paylaşılmış. Şöyle ben paylaşayım aracı.
Benim.
Evet, etiket bilgileri de bu şekilde. Etiket bilgilerini de paylaşayım sizlerle. 2006 model Toyota Yaris 1.4 dizel motor 178.000. Şöyle paylaşayım ben sizlerle aracı. 178.000 kilometrede 179.750 TL etiket fiyatıyla araç paylaşılmış. Şöyle bakalım iç kısmına da. Evet, iç kısmı da bu şekilde aracı. Evet, etiket bilgilerini paylaşayım arkadaşlar ben sizlerle. Sanırım onu atladım şey yaparken, bu tarafa doğru gelirken. Şöyle etiket bilgileri de aracın. 2008 model Volkswagen Polo 1.4 dizel 293.000 kilometrede 144.500 TL full artı full olarak paylaşılmış etiket bilgileriyle. Şöyle ben paylaşayım aracı sizlerle. Evet, fiyat bilgisi ve telefon bilgisi de bu şekilde etiketinde.